Tekrardan merhaba. Bu videoda radyüs ve pah komutunu inceleyeceğiz. Radyüs ve pah komutunu şurada güzel inceleyebilirim sizinle. Bakın merkez noktası ile bir dikdörtgen çizelim ve bu dikdörtgeni şöyle çizime çift tıklayarak içine girelim. Şunu bir ölçülendirelim. Şöyle 150 milimetreye. Çok büyük bir dikdörtgen çizdiğimiz için böyle oldu. 150 milimetreye 100 milimetre bir dikdörtgen olduğunu varsayalım. F tuşuna basarak şunu yakınlaştırıyorum. Şöyle ölçüleri şöyle düzenlesem çok daha iyi olacak. Evet. Şöyle 100'e 150 bir dikdörtgen çizdim. Radyüs, ilk önce radyüse bakalım. Burada radyüsü kullanabilmeniz için iki tane köşe seçmeniz gerekiyor. İki köşeyi seçtikten sonra bakın buradan radyüs değerini arttırabilirsiniz. İşte 1, 2 ya da işte 20, 50 gibi. Şöyle tamamını alırsanız öğenin, şöyle tamamını alırsanız öğenin her kenarına atar. Mümkün olan her kenarına radyüs atar. Onaylarsanız şu kısımları budayacaktır. Radyüsler ortaya çıkacak. Bir de aynı şekilde pah olan var. Şöyle 10 milimetre 10 milimetre burada bir pah kırdı. Şöyle CTRL Z ile geri alalım bunu. Radyüs pergelle çizilmiştir. Pah çizgisel bir köşe kırma metodudur. Ekseriyetten pahı kullanırız. Radyüs birazcık daha mukavemet fazla olan yerlerde kullanılır. Çünkü radyüste parçadan daha az talaş kaldırırsınız. Köşe paha göre daha fazla tok olur. Daha mukavemetli olur. İkisi arasında biraz mühendislik farkı vardır. Fakat ikisini de fazlasıyla kullanacağız. Bunu 3 boyutlu sketch'e geçtiğiniz zaman 3 boyutlu çizimde biraz daha alt unsurları var. Şimdi burada atıyorum 45 derece 45 derece bir pah kırılıyor burada. Yani 10 milimetre 10 milimetre dediğiniz zaman bakın buradan burası 45 derece olur. Tamam. Yani 135 görüyorsun. 90 artı 45 135 yapıyor burada. Ama şöyle de olabilirdi. Yani şuradan tuttum atıyorum şuraya geldim. Bakın bu da bir pahtır. Bunun açısı değişiktir. Bunları 3 boyuta geçtiğimde anlatacağım size. Bu birazcık daha profesyonel seviye. Burada şu an bu kadarını bilseniz yeter. Bir tane daha pah örneği yapalım. Atıyorum şöyle işte 5 milimetrelik bir pah olsun istiyorum. Şöyle çizdiğimde 5'e 5 bir pah çizmiş olur. Bunun herhangi bir alt seçeneği burada yok. Bu kadarını bilseniz yeter. Bir sonraki videoda metin ve noktayı anlatacağım. Tekrardan görüşmek üzere. İyi çalışmalar.